Dünyanın en güçlü yapay zeka modelleri olarak bildiğimiz G P T beş nokta iki ve Claude Opus dört nokta beş az önce açık kaynaklı bir yapay zeka modeli tarafından bozguna uğratıldı arkadaşlar. Üstelik bu model onlardan tam yirmi beş kat daha ucuz. Bu model Kimi K iki nokta beş arkadaşlar. Tamamen açık kaynak kodlu arkadaşlar, indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Tabi altı yüz otuz iki gigabayt RAM istiyor tam model için ama daha küçük modellerinde çıkması bekleniyor arkadaşlar. Kimi modeline task verdiğinizde bunu yüz tane sub agent'a kadar çoğaltıp araştırabiliyor arkadaşlar. Yani kompleks bir task verdiğinizde bunu yüz tane sub agent'a, yani alt agent'a atayıp işlemleri gerçekleştirebiliyor. Özellikle agentik işlerde, örneğin arama işlemlerinde, tarayıcı kullanma işlemlerinde bakın burada açık ara G P T ve Claude'u sollamış bir şekilde yetmiş dört nokta dokuz puan almış. Diğer agent gerektiren işlerde de tüm yapay zeka modellerinde hepsinde önde. Bakın burada Software Engineering Benchmark'ında da, yani yazılımla alakalı gerçek hayat problemlerinde de yetmiş altı nokta sekiz gibi gayet rekabetçi bir rakama sahip. Bunun açık kaynak kodlu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Görsel anlama yeteneğinde de bakın Claude Opus dört nokta beşin Thinking modelinde geçmiş arkadaşlar. Burada da görebiliyorsunuz. MedVision ve Omnibench'te, yani imaj anlama yeteneklerinde diğer modellerden de daha iyi. Zaten bu imaj anlama yeteneğini arkadaşlar otonom bir geliştirmeye dönüştürmüşler. Yani kodu yazıyorsunuz, tarayıcıyı açıyor, görseli çekip anlayıp geliştirmeye devam ediyor. Bu şekilde otonom U I geliştirebiliyor. Bu görseldeki ve metindeki başarısının sebebi bu model on beş trilyon parametreyle eğitilmiş arkadaşlar, görsel ve tekstle. Şu ana kadar açık kaynak kodlu en güçlü kodlamak için yapay zeka olduğunu söylemiştik. Bakın burada geliştirmiş olduğu birkaç örnek var arkadaşlar. Bunlar gayet kaliteli interaktif örnekler. Örneğin bir web sayfasını aşağı doğru kaydırdığınızda sağa sola açılma veya zoom in zoom out gibi özellikleri de yapabiliyor. Bakın burada bir makyaj markasının web sitesini yapmış. Bakın burada da interaktif bir giriş var siteye. Yine slaytlar var. Bakın gayet profesyonel bir web sitesi açtı. Yani web sitesini kaydırdığınızda interaktif görseller hareket ediyor. Bunları yapması çok güzel arkadaşlar. Çok zordur bunları oluşturmak. Burada gerçekten görsel yeteneğini ortaya koymuş model. Bu konuda iddialılar. Bakın şurada demiş ki sadece text'e prompt vermenin dışında Coding with Vision demiş. Yani görerek kodluyor anlamında söylüyor bunu. Modelimiz sadece promptlardan destek almıyor. Aynı zamanda kodladığı şeyi görüp o şekilde devam ediyor. Şimdi bu sözlerini desteklemek için de örnek bir demo yayınlamışlar. Bakın sol tarafta sadece bir video var arkadaşlar. Sol taraftaki videoyu vererek sağ taraftaki web sitesini kodlamasını istemişler. Başka hiçbir şey yok. Sol tarafta video, sağ tarafta da çıktı. Bakalım nasıl yapmış. Bakın video ile beraber senkron zoom atıyor. Video ile beraber sayfayı yukarıya kaydırıyor. Uçak görselleri de aynı şekilde. Bu özellik sadece sıfırdan web sitesi yaratmak için değil, var olan sitenizi de iyileştirmek için kullanabilirsiniz. Şimdi burada çok güzel bir görsel zeka testi var. Bakın sağ tarafta inanılmaz kompleks bir labirent var arkadaşlar. Göremeyeceğimiz kadar kompleks. Sol üstteki noktadan sağ alttaki noktaya gitmesini istiyoruz.
Bu şekilde görsel zekasının ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyoruz. Bunu anlamak için bir Python kodu çalıştırıyor. Daha sonrasında bunu bilgisayar dilinin anlayabileceği şekilde bir sıfırlarla binary yöntemine çeviriyor. Burada olası gidebileceği yolların haritasını üzerine kırmızı ile işaretliyor. En kısa yolun yüz on üç bin beş yüz elli yedi adım olduğunu söylüyor burada. Cidden çok kompleks bir görsel zeka testi bu. Daha sonrasında başladığı noktaya zoom in atarak bize burada sağ tarafta gösteriyor arkadaşlar gideceği yolu. Ve bitiş yolunu da zoom in atılmış bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Kimi K iki nokta beş modelinin görsel zekasına şirket inanılmaz güveniyor. Uygulamanızı geliştirdiğiniz bir testere ihtiyacınız var. Artık bunları yapan A I test agentları var. Sizi ilk otonom A I test agent'ı olan TestSprite ile tanıştırmak istiyorum. M C P özelliği ile kullandığınız I D E'ye tek tıkla kurabiliyorsunuz. Sizlerle beraber hemen kurulumunu yapalım. TestSprite'in sitesine girip Try M C P Free butonuna tıklıyoruz. Buradan Install'a tıklıyoruz. Şimdi üç gerekli işlem var. bir. I D E'ye ihtiyacımız var. iki. TestSprite hesabına ihtiyacımız var. üç. A P I Key'e ihtiyacımız var. Hemen Sign Up Free'ye tıklayıp hesabımızı oluşturuyoruz. Şimdi Create A P I Key butonuna tıklıyoruz. New A P I Key diyoruz. A P I Key'imizi kopyalıyoruz. Son olarak Add to Cursor butonuna tıklıyoruz ve A P I Key'imizi yapıştırıp Install butonuna basıyoruz. Cursor gerekli tool'ları bizim için yüklüyor. Cursor'ıma girip Can you test this project with TestSprite diyorum. Şimdi bize web sayfası açıyor. Burada neyi test etmek istediğimizi soruyor. Biz buradan frontend seçiyoruz. Buraya P R D dosyasını ekliyoruz. Eğer P R D dosyanız yoksa Cursor'a girip Generate a P R D file for this project deyip kendi P R D dosyanızı da yaratabilirsiniz. Daha sonrasında buraya P R D dosyamızı yüklüyoruz. Continue deyip işlemi başlatıyoruz. Cursor'a döndüğünüzde TestSprite'ın klasörleri ve dosyaları yarattığını görebilirsiniz. TestSprite şu an bizim için test planlarını oluşturuyor ve testleri çalıştırmaya başlıyor. Aynı şekilde testlerin ilerleyişini buradan veya M C P test kısmına gelip buradan canlı bir şekilde de izleyebilirsiniz. Testi geçemeyenlerden bir tanesinin üstüne tıklayıp inceleyelim. Video şeklinde görebiliyorsunuz ki bu bence harika bir şey. Test bittiğinde de size bir rapor sunuyor. Şu an testlerimizin on iki testten onu başarılı geçmiş. Şu an başarı oranımız yüzde seksen üç. Tüm bağlantıları açıklamalarda bulabilirsin. Şimdi videonun başında size kod yazıp bunu görüp daha sonrasında geliştirmeler yapmaya devam ettiğini anlatmıştım. Onunla alakalı bir örneğimiz var. Burada da ona bakalım. Prompt verildikten sonra web sitesini geliştirmeye başlıyor arkadaşlar. Her adımda web sitesini görüp tekrar screenshot'ı çekip anlayıp ve geliştirmelere devam ediyor. Sonunda hatasız bir web sitesi oluşuyor arkadaşlar. Bakın örnekte gördüğünüz gibi adım adım geliştirmeye devam ediyor ve sitenin son halinde görüyorsunuz. Şimdi Agent Swarm özelliğine geldik. Burası gerçekten Kimi K iki nokta beşin parladığı yer arkadaşlar. Bir task'ı yüz tane sub agent'a kadar bölebiliyor. Bu şekilde build time'ını, yani execution time'ını minimuma indirmiş oluyor. Örneğin siz Claude dört nokta beşe kompleks bir proje verdiğinizde diyelim ki üç saatte sürecek. Burada Kimi K iki nokta beşe verdiğinizde otuz dakikaya kadar indirebiliyor. Burada sub agent'ların çalışma mimarisi var. Bakın biz görevi buradaki Orchestrator'a veriyoruz arkadaşlar. Yani buradaki yönetici agent diyelim biz buna. Bu gerekli subtask'ları oluşturuyor. Örneğin proje kaç tane subtask oluşturması gerekiyor? Diyelim ki on adımlık bir proje oluştu. Hemen burada A I Researcher, Fact Checker, Web Developer. Burada her task'a özel agent yaratıyor arkadaşlar. Agent'ları yarattıktan sonra burada her agent'a birer task atıyor. Sanki bir takımmış gibi, sanki bir yazılım geliştirme ekibiymiş gibi çalışıyor burada. Görevler tamamlandıktan sonra geri dönüş yapılıyor. Eğer task'lar varsa tekrar atanıyor. Burada bakın kontrol eden adımlar var arkadaşlar. Kontrol eden agent'lara atanıyor. Bu şekilde proje geliştirme işlemi devam ediyor. iki bin yirmi altı trendleri videosunda da bundan bahsetmiştim. iki bin yirmi altı yılı arkadaşlar multi-agent çağı olacak demiştik. Geçen sene agent çağı olmuştu. Bu sene multi-agent çağı olacak. Bu konuda da ilk adım atanlardan birisi Kimi K iki nokta beş arkadaşlar. Bakın Agent Swarm özelliği kullandığında şuradaki performans artışını görüyorsunuz arkadaşlar. Kimi K iki nokta beş normal kullanım mavi olan, Kimi K iki nokta beş Agent Swarm'a geçtiğinde bakın performans altmıştan yetmiş sekize kadar çıkıyor araştırma görevlerinde. Bakın multi-agent kullanımında da sol taraftaki dikey kolon execution time'ı, yani işlemin tamamlanma süresini, yatayda da task'ın zorluğunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın single agent çalıştığınızda, tek agent'la çalıştığınızda task'ın zorluğu arttıkça execution time'ınız nasıl dikey bir şekilde arttığını görebiliyorsunuz burada. Ama Agent Swarm özelliğini, yani sub agent'lar ortaya çıkmaya başladığında ne kadar stabilize bir şekilde ilerlediğini görüyorsunuz. Task ne kadar kompleks olursa olsun süre minimumda duruyor arkadaşlar. Bakın burada da örnek bir sub agent kullanımım var. Burada yüz adet sub agent yaratmış ve bunlara task atamış. İşlemleri bu şekilde tamamlıyor. Bakın burada her niş alan için üç YouTuber araştırması yaptırmış. Yani yüz agent'ın hepsi birer niş alanında YouTuber arama işlemini yapıyor. Kimi K iki nokta beş modeli gerçek hayat senaryolarında, yani ofis yaşamında da var. Burada dokümanlarla çalışma, spreadsheetlerle çalışma, Excel tablolarıyla veya P D F'lerle çalışma gibi alanları da sohbetlerinde destekliyor. Önceki modellerine göre yedi kat bir artış var arkadaşlar burada. Ofis işlerinde artık önceki modellere göre çok çok daha iyi. Fiyatlandırma bölümüne gelirsek bakın burada bir milyon token başına verilen dolar arkadaşlar. Örneğin Kimi'de bir milyon token'ın fiyatı bir nokta iki dolara tekabül ediyor. Anthropic'te Claude Opus dört nokta beş modelinde on dolara tekabül ediyor. Yani on katı daha pahalı ama performansları çok yakın. Özellikle video ve görsel işleme yeteneklerinde Kimi daha önde arkadaşlar. Bakın G P T beş nokta iki Extra High modelinde de dört nokta sekiz dolar. Bu da Kimi'nin yaklaşık dört katı yapıyor. Fiyat olarak aşırı rekabetçi bir model ve bu model açık kaynak kodlu. Bilgisayarınız kapasiteniz varsa kurabilirsiniz. Ama otuz iki gigabayt veya on altı gigabayt gibi bilgisayarlarda çok daha küçük modelleri kurabiliyorsunuz. Evet, Kimi K iki nokta beş incelememiz bu kadar da açık kaynak modellerin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten oyunu yeniden yazıyor. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.